E-ticaret siteniz üzerinde ürünlerinizi ön plana çıkarabilmek için panel üzerine yer alan diğer bölümünden özel sekmeler alanını kullanabilirsiniz. Ana sayfanıza ürün eklemek için ana sayfa ürünleri bölümünden ürün seç butonunu tıklıyoruz. Ana sayfanızda ön plana çıkarmak istediğiniz ürünleri bu alandan işaretleyebilirsiniz. Seçtiklerimi kaydet butonuna basarak ana sayfada görünmesini istediğiniz ürünlerinizi sergileyebilirsiniz. Sayfa ürünleriniz slider'ın altına, kategorilerin alt tarafına sergilenecektir. Günün ürünlerinden yararlanmak için ürün seç butonunu kullanabilirsiniz. Ana sayfanızda göstermek istediğiniz ürünleri ana sayfa ürünleri, günün ürünleri, çok satanlar olarak sıralayabilirsiniz. Özel sekmeler alanından sekme başlıklarını dilediğiniz gibi değiştirebilir ve bu alanlara ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Kargo tamamlayıcı alanı, ücretsiz kargonuz 100 TL üzerinde ve müşterinizin sepetinde 80 TL'lik alışverişi bulunmakta ise kargo tamamlayıcı alanından uygun ürünü seçerek alışverişini ücretsiz kargo olarak tamamlayabilir. Özel sekmelerde yapmış olduğunuz ayarlamalar sitenizin görselliğini daha çok arttıracaktır. Sayfa ürünleri, satanlar ve günün ürünleri, sekme alanları sayfanızı oluşturmuştur.